Kamikaze.
Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off all you.
Şöyle. Ben size bunu şeyde veririm. Açıklamaya koyarım bunu. Şöyle CurseForge'a girelim. Şöyle. Şuradan hemen download diyelim. Bu arada bu modların çalışması için Forge'unuzun olması lazım. Eh, indi. Şimdi şöyle AppData'yı açayım. Arkadaşlar yakın zamanda bir on altı bir e, server çek, e, Minecraft çekmeyi düşünüyorum bu arada. Şöyle mods'a girelim. Şimdi şöyle yapalım bunu. Şunu ha, bende vardı zaten. Ama arkadaşlar her şeyi görmüşsündür. Çalı ben oradan AppData'yı açtım. Nokta Minecraft'a girdim. Mods klasörünü açtım. Buraya attım. Bende var olduğu için kalsın bu burada şimdi. Şimdi bunu kapatıyorum. Minecraft'a gir girelim hemen. Çıkış diyeyim. Şunu da kapatayım. Şöyle Minecraft'a gireyim. Ben gireyim arkadaşlar. Evet, şu an giriyor arkadaşlar. Bir girsin. Girsin, girene kadar da ben bekleyeyim. Hı. Girdi arkadaşlar. Şöyle tek oyunculuğu. Şuna gireyim. Evet arkadaşlar girdi. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Bakın ben size göstereyim. Şöyle. Bakın bunu böyle koyabiliyorsunuz ama geri nasıl alacaksınız tam bilmiyorum. Evet alabilirsiniz de. Dur şöyle açık bir alana gideyim. Heh. Burası işimi görür. Şöyle arkadaşlar, e, game adı girdiğinizde e, şey E'ye basıp burayı açtığınızda şu yer açılacaktır. Bunu tıklayın ve burada bir sürü var. Bakın. Şimdi ben size biraz tanıtayım. Dur. Şöyle gir. Bu Adventure Backpack, yani bu da aynı da bu Crow, yani bu Hayvan için mi? Ben tam çözemedim ya. Ben size tanıtmak için yaptım. Fakat şöyle bir göstereyim. Şunu da alayım. Şöyle hepsini bir koyalım. Ya hepsini bir koyayım ben de. Şöyle. Dur yanlış yaptım. Bu neydi? Neyse ya, boş ver. Bu şuydu herhalde, aynen. Şöyle bu. Bakın arkadaşlar, bunların şeyleri var. Bu kum falan. Şöyle. Bu kömür. Bir böyle bir şey. Bu elmas. Böyle bir şey. Bu zümrüt. Böyle bir şey. Bu altın. Bu e, demir. Bu şey şöyle. Bu da şöyle. Ve bu da böyle. Yani bu ne? Şunu çözemedim ben. Hepsi backpack ama gördüğünüz gibi. Bunları yanınıza da taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geldiniz mesela, durun bakın. Dur şimdi. Şöyle. Diyelim eşyalarınız mı dolu? Dur şöyle yapayım. Hı. Envanteriniz doldu mu? Bu kenarda duruyor mu? Bunu alın ve elinizde tutun. Sağ tıklayın ve gördüğünüz gibi doldurun hepsini. Şöyle hepsini doldurun. Böyle crafting yeri var. Şuraya lav, su falan onları koyabiliyorsunuz. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz yeni videoda. Size görüşürüz yeni videoda. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara, yorumlarda bu seriye devam etmemi söylerseniz hangi e, istediğiniz modları söyleyeyim, ben size bulup e, göstereceğim.